Al-Malik, Arapça El-Melik, EsmaülHüsna, Allah'ın doksan dokuz isminden biridir ve mutlak hükümdar, gerçek sahip ve yönetici, her şeyin maliki anlamlarına gelir. Mutlak hükümdar, Allah tüm evrenin, mülkün ve yönetimin tek sahibidir. Onun egemenliği sınırsız ve ebedidir. Hükümranlık elinde olan Allah yücedir. O her şeye hakkıyla gücü yetendir. Mülk Suresi bir. Gerçek mülk sahibi, dünyadaki tüm servet, güç ve otorite geçicidir. Asıl mülk Allah'a aittir. De ki, mülkün gerçek sahibi olan Allah'ım, sen mülkü dilediğine verirsin. Ali İmran yirmi altı. Kusursuz yönetici. Allah, kainattaki her şeyi mükemmel bir düzenle yönetir. Onun hükmü, adalet ve hikmetle doludur. İnançtaki yeri ve fazileti zikir olarak Ya Malik, ey mutlak hükümdar şeklinde zikredilir. Dua ve teslimiyet. Bu ismi şerif, insana Allah'ın kudretini hatırlatarak tevekkülü artırır. Kıyamet günü, ahirette mülk yalnız Allah'a ait olacaktır. O gün gerçek mülk Rahman'ındır. Furkan yirmi altı. El-Malik, Allah'ın mutlak hakimiyetini, eşsiz saltanatını ve her şeyin gerçek sahibi olduğunu ifade eden bir isimdir. Müminler bu ismi tefekkür ederek dünyanın geçiciliğini anlar ve yalnız Allah'a boyun eğer.